Bugün çok güzel bir şey oldu ve mor aronya meyvesiyle tanıştım. Aronya Gıda Dosewell markası bana bugün bir paket gönderdi ve aronya meyvesinin ne olduğunu açıkladı. Hadi gelin mor aronya meyvesi neymiş birlikte keşfedelim. Mor aronya meyvesiyle Aronya Gıda sayesinde tanıştım. Aronya Gıda iki kız kardeş tarafından kurulmuş olan bir girişim. Kuzey Amerika kökenli bu mor meyve son yıllarda Avrupa'da ve Karadeniz bölgesinde de yetiştirilmeye başlamış. Doğanın en güçlü antioksidan kaynaklarından biri olarak tanımlanıyor. Dosewell markası bana hem taze aronya meyvesini hem içeceklere kolayca eklenebilen konsantresini hem de günlük kullanım için gıda takviye hapını göndermiş. Aronya öyle sıradan bir meyve değil. Enerji veriyor, sindirimi ve bağırsak fonksiyonlarını destekliyor, kalp ve tansiyon sağlığına katkı sağlıyor, cilde canlılık katıyor. Düşük kalorili yapısıyla da tokluk hissi vererek hem diyete uygun hem de sağlıklı bir meyve olarak karşımıza çıkıyor. Kısacası hem sağlıklı hem lezzetli hem de yeni nesil bir süper gıda. Teşekkürler Dosewell, sayende mor aronya ile tanıştım.